Evet. Bir beyinsizle oynadığımız maça daha hoş geldiniz.
Sıradaki lan ama evde yatar.
Kendisi taçan kalmış. Evet, beyinsiz oldu buradan anlaşılıyor.
Aa!
Oğlum sen niye kaveri almadın mal? Beyinsiz.
Sen deyince öğrendim.
<laughs>
<laughs>
Nasıl arkadaşlar? Geri zekalı olduğu için.
Arkadaşlar bu takım fazla utangaç içerir.
Ha?
Profesyonel bir video. Eğit- eğitim amaçlı olan bir video.
Aynen. Geri zekalı yapmayın, kaveri alın.
Koş babana koş trap böyle
Tamam kanka, trapini şimdi babanın da düşmanlarının da seni de.
My beautiful evil eye.
sikerim he. Şunu, şunu görüyor musun şunu? Şunu götünden atar ağzından çıkar.
<laughs> Geri zekalı. Sen, sen Macintosh, ben Windows.
Camda.
Biz bir oynuyoruz burada. Kanka hemen önünde.
Ya yok artık beş canı var ya. O tam zamanında çaldım orospu evladı. Kanka hepsi solda. En, en solda ink vardı, canı beş. Ha orada orada. Dedim. Diğeri merdivenin kenarında sağında. Önündeki duvardan çıkmadı. En ileride. Bizim o bizim.
Dur bir dakika.
Önünde. Yatak odasında ben pencerenin camını kırdım.
yirmi saniye var. Bak da git git odaya geri git. yirmi saniye var zaten. Camdan bakaydım. Aa, vursana!
Lan! Oğlum! Bir
on saat
Down to
şey oldu.
bakıştınız artık bağırıyor.
fifteen seconds.
Biliyorum dur. Benim ekrana bir şey oldu. Böyle kare kare bir şeyler gitti sola doğru. Ona baktım. Şeyim kaydı.
Ee, yanda yanda açık hiçbir şey yok.
Tamam videodan izlersin o zaman.
Aa o kare ne lan harbiden?
İzledin mi yani?
Bizde yok, ben adamdan gördüm.
Tamam işte kare kare bir şey. Ona bakarken adam önüme çıktı.
Sanki şey birinin kalkanı duvarın arkasından gözüküyormuş gibi bir şeydi.
Kalkan ya birinin kamerası bence duvarın arkasına göz, gözüküyormuş gibi bir şey. Kamera al artık kanka. Senin için kamerayı banlamadık adam kamera almıyor.
Yok uğraşıyor. Çank olduk amına.
O değil birinciyim ama.
Birinci dedim beş canı olan adamı vurduk aga.
Ne yapayım kanka? Allah Allah. İkincisi almış o da geri zekalı. O birinci olsaymış o zaman. Mal. Allah Allah.
En iyisi sensin
İsterse,
Secure the area.
ya.
isterse canı olmasın bana ne? Allah Allah.
Tamam kral, sakin ol.
Tamam. En iyisi.
En tehlikeli sensin.
En iyisi benim. En iyisi benim. <laughs> Gerizekalı. Hala açık mı peki? Telefonla yanı. Ne istiyorsun? <laughs> Gerizekalı. Beyinsiz ya.
Bomb location compromised. Plan accordingly. Ten seconds to insertion.
Oyunun sesi çok açık. Şunu bir indireyim azıcık ya.
Five seconds to insertion.
Oh.
Kafası testis gibi sigmalar.
Op four has located a bomb.
Şimdi daha rahatım amına. O maestro sen yarrağı yemedin mi?
Ben de Maestro.
Allah belanı versin ya. Arkadan gelmiş.
Nerede? A- aşağıdayım.
Kanka söyleyeceğim bir dakika. Kamerayı.
Burada mı? Sen amına koyayım kanka, odayı söyleyeceksin oldu bitti daha.
Geldim. Yukarıda şeyde. Merdivenin tarafın.
Odayı söyleyeceksin oldu bitti yani.
Odayı bilmiyorum şu an. Az önceki odanın dibinde. Ha orada. Ha, ha. Görmedim lan. Kameraya bakıyordum.
Duvar izle.
Kameraya bakıyordum.
One friendly
Ah
Amına koyayım.
remaining.
gelmiş.
Ya adamın nişan aldığı yere çıkasım tuttu ya. Yemin ederim var ya.
Your front, your front, your front.
Adam adam korkudan sıkmış. Na.
Yeah, your front.
Niye duvara bakıyor kanka, kapı var.
Ne bileyim oğlum.
Op four has placed destroy it. Defuser
Aldığı
Oha.
located.
pompalıya bak.
Protect the bombs. Disable the defuser.
beş saat vuramıyor da.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Bok gibi oynadı.
Yandan öldürmüş.
Yanlarında kötü oynadı gene de.
Evet, kötü oynadı zaten de. Tamam gene aynı yere alırım ben başka bir şey alacağım. Ya eskiden ne güzel Recruit vardı ya. İçine sıçtılar Recruit'in de. Kapkan mı alsam Valkyrie'nin Fro Froster'ım lan. Froster'ım.
Yarram.
Aa, kamerayı kapmışlar kanka.
Hep bir telefona bakıyordum ya.
Ki- Mal mısın oğlum?
O zaman şuraya gelecek.
Sen niye telefona bakıyorsun?
Secure the bombs.
Ne için aldım? Şey para verdim.
Ne için? Niye bakıyorsun diyorum.
Para verdim.
Oyundayken, oyunun ortasındayken niye bakıyorsun? Para mı verdin? Oyunun ortasında bakmak için.
Bomb location has been
Paramı geri ver. Benim param. Paramı geri ver. Benim param. Paramı geri ver. Benim param.
Sen sen şimdi niye on beş lira istiyorsun ki? Ben sana yetmiş verdim.
<laughs>
Pardon Tarık Bey, bakar mısınız? Beyefendi ödemiyor.
Sen şimdi niye yetmiş lira alıyorsun ki?
Ya, ö- ödeme ne kadardı? seksen beş lira.
Ben yüz vermedim oğlum.
Beyefendi seksen beş lira.
Yok lan, ben taksici yapıyorum. Sen ne yapıyorsun onu bilmiyorum ama. Ben ta, ta,
Ya ben şeyi ee, sen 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 anlamadın benim mimi.
sen de benim mi anlamadın işte, gerizekalı.
Ya, benim mim daha yaygın.
Lan benimki daha iyi.
Ben iyi demedim, yaygın dedim.
Tamam, benimki de yaygın.
He. Gideyim de bir elektrik koyayım ya, unuttuk.
Deploying welcome mat.
Nasıl testis gibi sirk yarrakları.
Tamam mı oğlum?
Kocaman güçlü zayıfı sikecek size yok. Siz sağlam şuradan.
Onun burayı açmışlar.
Ya of, ben alıyordum ya.
Aldım. Aldım.
O kadar arkaladım ya. Aha burada. Öldürdüm. Bam. Tüh be. Çok iyi de ses casting'tim. Tarık kill alıyorsun lan.
One Op four remaining.
Adam bırak göt. Nerede nerede o camda o salak.
Camda. Ulan ya.
Görmüyorum kendimi, camı görmüyorum. Ha?
One friendly.
Göremezsin ama.
Çıksana orospu çocuğu. Legion yüzünden öldüm ya.
Op four eliminated.
Dua etsin Claymore koymamış.
Mission successful.
Elimden geleni yaptım. Ben daha ne yapayım ya? Ben daha ne yapayım?
İyi ki bir adam öldürdün ha.
Üç kişi aldım lan.
Üf.
Allah Allah. Ne öf. Eli kazandırdık oğlum işte. Allah Allah. Ya bir kill almışım, onu da öf diyorsun.
Amına kodum lezbiyen.
Tabii efendim.
Hayret anladı galiba. Niye güldün sen?
Amına kodum lezbiyen demedin mi?
Ne için?
Bana dedin ya.
Anlamamışsın neyse. elli kazandırdım dedin ya elli.
Need to use your drone to locate a bomb.
Ay oğlum biz affedersin
Öl ya.
biz, bir geber bir siktir git. Hakikaten bak geber.
Yere gel beraber buna tak da boş yapalım ya.
Tamam.
Tamam dedi ama.
Ne diyeyim oğlum başka?
Tamam.
Tamam. Geleyim kanka ne zaman?
Anlamıyor musun? Yarrağıma haber verince gelirsin.
Ben kendime mi haber vereceğim?
<laughs> My man.
<laughs>
Be advised your drone has located a bomb. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Hii! Yavaştan ölüyordun amına koyayım. <laughs> Zor kaçırdım eğimi. Ne koşuyorum bir anda. <laughs> Beyninin dibine tarıyordum ben. Adam kameradan çıktı koşuyor amına.
Ya gerizekalı.
Öldün sandım, yemin ederim öldün sandım.
Ben de öldüm zannettim. Mal. Niye tarıyorsun ki?
<laughs> Bu, bu da ben de öldüm zaten. Aa o ne? Orada bir şey var. Aa ileride lazer mazer var lan.
Captain olmasın. Bitmedi ateşin hadi ya.
Orada gelecek. Yok yarak kürek.
Ulan tam adam öldü. Ayak izini alıyordum. Sen aldın. Adam öldürdün. Anasını.
Aa son anda duydum sesi ya. Kapkan. Fuck it.
Yeah, we have a free side, man.
Defuser is no longer in your possession. The defuser has been recovered. One op four remaining.
Bro, plant. Come on. Don't run out.
What do we have here?
Nerede? Herkes ölüyor amına koyayım. Nerede oğlum?
İşaretliyorum oğlum.
Bomba kimde?
Ben ne?
Gel kursana oğlum. Sen ne yapıyorsun aşağıda adam peşinde?
Dur dur ya.
Op four neutralized. Mission successful.
Dur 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 ya.
Ben içeride rushladım amına.
Dur ya.
Bomba sende, sen niye adama gidiyorsun?
Oğlum yerini biliyorum, işaretlemişim, şey yapmışım.
Ben de biliyorum da adamı kaçırıyorsun, git kur.
Önemli değil. Ben ölseydim kurardınız.
Öleceksin sonra he, tek kalacaktım mal herif.
Niye bir kişi daha yok muydu senden başka?
Yo.
Ha ölmüş müydü?
Öldü iki salak.
Vay aman.
İkisi de öldü malların.
Ha, ha, ben onu görmedim. Ben onun hiç farkında değilim İrfancığım.
Eee ee.
<laughs>
You need to use your drone to locate a bomb.
Ölseydim birebir kalırdınız en fazla oğlum, ne olacak?
Tabii canım, ölseydik en fazla son otuz saniye kala birebir kalıp difüzörü orada düşürürdük.
Aynen öyle.
Sonra geçen attığım o sesinin küfürünü sana yaşatırdım.
Your drone has found a bomb.
Maç sonu konuşması diye.
Ten seconds.
Yok, yok sosis yarrak.
Insertion in five seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
sekizde kapanır, on sekizde. Galatasaray dikkat etsin, Fener şampiyon falan olur.
Kanka ne diyor, babam geldi. Onunla konuşuyordum.
Ha?
Babam geldi, onunla konuşuyordum. Ne diyorsun?
Niye bana babam geldi onunla konuşuyorum mikrofonu kapattım demiyorsun?
Ne bileyim ben unuttum.
Gerizekalı.
Oğlum Yana niye öldü anında?
Yanla yanla bitiremedim bazen.
Vigil'in varlığından anladım. Öldürmek için yetti bana. Yerini görmeme gerek kalmadı.
Orada Valkyrie de var, dikkat et.
Bence de ya. Burada bir ses var zaten. Arıyorum pezevenk gibi.
Camdaydı. Şu camdaydı.
Ben bulamadım onu ya. Burada olabilir kanka. Spotumda diğer karşıda.
Bulacağım dur.
Merdivende amına koyayım. Ne camı ya? İçeride şeyde sağda duruyor. Amına koyayım. Yukarıda bekliyorum pezevengi. Muhir de ne gerizekalı ya.
Four remaining.
Helal lan. Ateşin geldiği yere sıktı öldürdü bala.
Ya bak çocuk
<laughs>
bana diyor ya.
Ay. Sağda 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 sağ. Arka sağ lan galiba. Arka sağ kanka. Evet evet. Testing mi?
Plant man.
Önünde önünde bakıyor, pikliyor.
Ay. Tamam, önemli değil, önemli değil, önemli değil.
Ya ne gerek var?
Kanka alıyordum işte.
Artı ile beşe bastım. Amına koyacağım. Şu hayatta biz.
Online and active.
Tamam, üç kişiyiz anasını. Help me.
Dur alan dışı.
Help me.
Biri yaralı.
Ben yaralıyım.
Ama
Help me.
üç kişi diyor ya. Oo, iki kişi, üç kişi yaralı. Oo. Content content özel. Hey, bak gülüyorlar o.
Ya gerizekalı. Ha, kazandırdım maçı.
Op four neutralized. Mission successful.
Ne kazandırdın sanki biz kill almadık.
Almış mısın? Bak bakayım.
Hareketlere bak hareketlere. Amına koydum maç bitti. Nereye bakıyorsun? Alo.
<laughs> Gerizekalı.
Kimseye bir şey vermiyorum.
Ben verdim öyle sıradan.
Ben de yanaya verdim. Sırf eşin silahı var.
Ya insan bir tebrik